Merhaba canım, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Normalde bugün size bir kahvaltı dedim yapacağız ama bir <laughs> misafirliğe gittik kahvaltıya. Yapamadım. Bugün de hiç bir şey yesim yok. Onun yüzünden sadece konuşmak istiyorum. Evet. Boş şekilde. Konuş. Şaka lan, şaka şaka. Bugün yemeklerin hası var. Bundan anlayanlar hemen bir yorum atsın, bir like atsın, bir abone olsun bak. Bugün yemeklerin hası var. Uzun zamandır da kırmamışım. İnşallah. Anana avradına. Ah. Soğanın cücüğü cücüğü. Bıldırcından daha lezzetli. Ve kuru fasulye pilav. Baboli. Mükemmel bir birleşim ya. Şimdi dış kabuğunu alalım. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Haliniz, keyfiniz nasıl? Uzun zamandır görüşemiyoruz. Sohbet edemiyoruz. Muhabbet edemiyoruz. Abonelikler düşmüş. Abone sayımızda bir düşüş var. Bir düşüş yaşanmış. Hiç sorun değil. Yükseltiriz. Hepsini hallederiz baboli. Buna kuru fasulye pilav. Ekmek almadım yanıma. Şimdi bugün size biraz ilçemden bahsetmek istiyorum. Daha önceleri de bahsettim. İlçemde olan komik şeylerden bahsedeceğim. Bizim ilçeye bir tane alışveriş merkezi yaptılar. Ciddi anlamda alışveriş merkezi yaptılar. O kadar sevindik ki. İşte temeli atıldı. İşte fotoğraflarını falan gösteriyorlar. Hani o yapmadan önce minyatür şeyler olur ya. Fotoğraflar olur ya. Onlardan falan gösteriyorlar. Çok güzel. Ha, burası için güzel. İki katlı böyle içinde yürüyen merdiveni var. Bu yürüyen merdiven konusuna geleceğim şimdi. İki katlı dedik. İşte içine dediler bowling bowling bir şeyler açarlar.
Böyle gençlerin gidebileceği yerler falan. Hani görünüşte o. İnşaat başladı böyle, inşaat bitti. Biz hala bir sevinç ve bir şeyle. Ona ne derler? Merakla bekliyoruz. Bir pankart koydular. İşte açılışımız şu şu saattedir falanca tarihte. Altında da yazıyor ki alışveriş merkezimde yürüyen merdiven var. Düşünsene bir pankartın üzerinde şey yazıyor. Alışveriş merkezimizde yürüyen merdiven var. Yürüyen merdiven içeridedir. Hani artık yürüyen merdiven nasıl bir şeyse, güçlü bir şeyse diyor yürüyen merdivenimiz var falan. Böyle biz böyle bizim ilçenin gençleri, az buçuk aklı selim olanlar. Bir yıkıldık tabii onu gördüğünde. Çünkü neyin ne olduğunu anlıyorsun. Düşünsene bir pankart var. Diyor ki alışveriş merkezi, işte ismi, içeride yürüyen merdiven var. Yıkıldık biz ya. Koptuk biz. Neyse bu alışveriş merkezi açıldı. Alışveriş merkezi ne biliyor musun? Yürüyen merdiven var bir tane. Yürüyen merdiven var. 3-4 tane dükkan var. Hı hı. Dükkan dükkan. İşte ayakkabı satan, tuhafiye, cartçut. Altında da BİM var. Şaşırttı mı? Şaşırtmadı. Böylelikle bizim ilçemizin alışveriş merkezi serüveni burada sonu buldu. Oğlum ne güzel yedim lan. Hı hı. Başka komik. Hı. İlçemi kötülemiyorum, yanlış anlamayın. Bu ilçede bir tane şey var. Trafik lambası var. Tek bir tane.
Tek bir tane var. O da nerede biliyorsunuz mu? Şehrin en işlek caddesinin tam ortasında. Sorun şu, çalışmıyor. Yani çalışıyor da sistemli de mesela 10 saniye yanıyor, işte 30 saniye yeşil yanıyor, işte 40 saniye kırmızı yanıyor, öyle değil. Full geçiş basarsan duruyor. Şey oluyor, kırmızı yanıyor, millet duruyor, durmuyorlar da. Öyle bir şey var. Çok güzel böyle bir parkımız var. Çok güzelden kastımı şey yapmayın ha. Mükemmel zannetmeyin. Fikir güzel, yer güzel ama yemezler. Dağın başına park yapmışlar. Gerçekten dağın başına. Hani yürüyerek gitmek zor, kolay değil. Bayağı bir zor. Uzakta yani. Bizim eve böyle yürüyerek bir yarım saatte gidiliyor. Ama bizim ev de ilçenin çıkışında. Öyle bir park. Bakayım fotoğraflarını bulursam bu videoya eklerim hepsini. İnsanların olmadığı yerlere bir şeyler yapma konusunda bizim ilçenin çok güzel örnekleri var. Yapıyorlar abi, yapıyorlar bu spora. <laughs> Bazı ilçemizdeki çocukların böyle değişik fikirleri var. Yok diyor teleferik çekeceğim. Biri diyor havalimanı yaptıracağız. Hangi zihniyette olduğunu anladınız siz. Tamam mı? Bir diyor havalimanı yaptıracağız dağın başına. Allah'ım yarabbim ya. İçimi döküyorum şu anda. Başka ne var? Ha, bize bir tane yönetici geldi buraya. Bir kaymakam geldi. Tamam mı? Bizim burada şimdi Hamambaşı diye bir yer var. İlçenin turistik olarak insanların gittiği, en çok gittiği yer orası. Çünkü termal su var orada. Hamama gidiyorlar.
Oranın çevresinde de abi işte mekanlar var, şarkı söyleyen şu canlı müzik yerleri var. Yani kalbin attığı yer diyelim oranın. Dedi kapatın dedi, haramdır. Halkın bir eğlencesi vardı, onu da kapattılar anasını satayım. Eskiden gondol mondol gelirdi. Onu da kaldırdılar. Neyse ya. Moralim bozuldu yine. Bu da böyle yine saçmaladığım bir videoydu. Eskiden bir şey derdim. İşte tabağında kaç tane tane bırakırsan o kadar çocuğun olur. Dur bakayım benim kaç tane olacakmış. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Bir tane de ağzımda var, onu yutmadım. Öpüyorum sizleri. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Ya da unutabilirsiniz. Emek verilmedi bu videoya. Özür dilerim. Görüşürüz.